Bu süsler ne için?
Akşama nikah var.
Suratına bakılırsa Cihan eski karısını gömmüş anlaşılan. Sen nikah şahidimiz olsana. E, o kadar ayrılmayalım diye uğraştın sonuçta, değil mi?
Gelinin yaptıklarından haberin var mı? Sabaha karşı Cihan Bey'le birlikte geldi konağa.
O benim oğlumun namusu artık. Nifak sokup durma, paralarım seni.
O evli bir kadın.
O evli bir adam.
Bundan sonra sadece oğlum için yaşayacağım.
Bundan sonra sadece sen ve ben varız.
Biraz fotoğraflarımı çek. Şimdi ben böyle biriyle konuşuyormuş gibi yapacağım. Sen çekmeye devam et. Şöyle bir döneyim biraz.
Herkes için unutulmaz bir gece olacak.
Gelin dizisi yeni bölümünde Hançer Cihan'la büyük çıkmazın içine düşecek. Cihan Beyza'ya yüzük taktı ve ona iyi davranmıyor. Beyza Cihan'ın ona karşı planına karşı sert hamle yapacak. Yani nikah tazeleme işlerini başlatacak ve Hançer'e de nikah şahidi olmasını isteyecek. Cihan Hançer'i çok sevdiğini gösteriyor. İkisi de yeniden yaklaşmaya başlıyor. Öte yanda Sıla Engin yaklaşması da başlayacak. Kısa süre içerisinde aşk itirafları gelmeye başlayacak. Sıla Füsun doktorla anlaşma yapacak ve Beyza'ya karşı delilleri elde etmeye devam edecek. Füsun Sıla'ya yardım etmek istemeyecek. Sıla çektiği fotoğrafları gösterince her şeyi itiraf edişiyle Beyza'nın bittiği sahneler karşımızda olacak. Peki arkadaşlar, sizler dizinin yeni bölümü hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı, ayrıca yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizlerse en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.